Ben moda oyunu oynuyorum. Hadi başlayalım. Şimdi moda oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Başladık. Şu an oyun yükleniyor. Bir dakika. Orada donuyor arkadaşlar oyun birazcık, özür dilerim. Şimdi müthiş kombinleri. Hazır mısınız? Hazırız. Her zaman bu oyunu oynuyorum. Ondan. Moda oyunu. Ee, kestik buraya arkadaşlar. Tamam. Tabii ki de botlarımı alıyorum. Botlar benim canım, ciğerim. Botlara bayılıyorum. Canlarım. <laughs> Walk tabii ki de. Hı. Düt, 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 düt. <laughs> Asla bir elbise yapmam. Daha çok ciddi gözükmeye çalışırım. Minnoş değil. Klasik. Hmm. <laughs> Bulun bulun bulun. Nasıl kombin? Olmadı. Ana bu ne ya? Çok çirkin. Ay bunu giyersem ben rezil rezil olurum. Bence şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu takalım. Tamam mı? O zaman hep böyle yapıyorum. Şurada elbise seçelim. Ama düşündüğünüz elbise değil. Ee, nerede o? <laughs> Şu arka kuyruğu seçelim bence. Ha, böyle konuşayım artık ben. Şaka şaka. Şimdi ben de şunu seçelim. Tamam mı? Sonra şuradan bir tabii ki de saç. Ama şarkı çok saçma değil mi? Şarkı olayı çok saçma. Nasıl sizce? Bence hiç fena değil. Yani bu kötü ya. Ay minnoş istemiyorum. Minnoş bir saç. Bu da kel gibi gösteriyor ya. Sinirim bozuldu. Ya bir tane saç var arkadaşlar. Ben bayılıyorum ama şu an galiba oyunun şeyine girdim, bulamıyorum. Bu ne? Ben bunu hiç denememiştim. Ay. <gasps> Bu çok güzel. Farkında mısınız? Evet, farkındasınız. Ha, bence bunu seçelim. Saç. Ay yeşil asla.
Çok boğdum o. Yok. Boğmadım. Birini seçiyorum artık yoksa yani. Ben artık siyah seç seçsem ya. Bilemedim şimdi. Yok, daha güzel. Bu daha hoşuma gitti. Ne? And tırnak. Ears. İsterim, bakın ears'ım oldu. Bembeyaz. Hı. Şimdi kulaklarımı küpe takacağım. Başka nereye takabilirim ki? Kafamı takmayacağım ya. Bunu takacağım. Bu küpe ben ne aşinayım yani. Ben aşina doğru mu kelime yaptım? Bilmiyorum. Tamam. Bunu çok seviyorum diyelim. Bunu da seçiyorum. Böyle oldum. Ya sonra minnoş bir kombin yapacağım. La la la. Sıfır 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 mı? Üç diyor. Aşk olsun. Şimdi siz görürsünüz. Minnoşlu. Asla diyordum ama bu maceraya girmem lazım. Yok kırmızı. Yeşil de yakışmaz ki bu. Mavi. Ayakkabı asla. Da yakışabilir biliyor musun? Şarkı çok kötü ya. Şarkı kulağım çınlattı ya. Şu kelimeden sıkıldınız bence artık. Ondan söylemeyeceğim artık. Artık sana sıkıldınız, ondan söylemeyeceğim artık. Tamam. Kestik burayı arkadaşlar. Tamam, bu sözden sıkıldınız, artık söylemeyeceğim bunu. Artık söyledim yine.
Altı dakika nerede geçti? Hmm. Saçımın rengi sarı olsun. Ama çok kuşa gibi oldu ya. Bir tane renk seçeceksin. Sonra yani akışına bırakacaksın olaya. Çok kötü. Ya bunlar sanki kendini boya kovasının içine sokmuş gibi gözüküyor ya. Hmm. Fena değil. Biliyor musun? Hiç fena değil. Ben bunu seçeceğim. Renk kovasına sokmuş gibi olduğum için artık mavi ağırlıklı yapmaya çalışacağım şimdi. Seçebilir miyim? E bu ne? Seçmeyecektim. Aa, çok güzel oldu. Yani çok güzel oldu. Bakın bakın bakın. Of, yakıyorum be, yakıyorum be. Yakıyorsun. Ay bu ne? Pijamamı giyeceğim. Ama olmadı. Yakmıyorsun, tamam. Nerede biraz önce benim saçım? Bence biraz makyajı beğenmeyecekler. Şimdiden bir öyle diyor. Ondan gözlük takıyorum. Şu dudağı beğenecekler ama o şey beğenmeyecekler. Gözleri. Mm-mm. Bir tane alev gözlük takacağım. Bu ne? Saç rengi olmasın. Hı. Ne yapıyor? Aa, tırnakları var. Ay bembeyaz. Hiç sevmem. Hı, güzel. Bak.
She call me all the time, and I do the same.
Kaç? Kaç? Tamam.
Just doing our own thing.
Böyle yapacağız. Gözlükle çıkıyoruz direkt. Tamam mı? Şuradan. Oradaki kız var ya, özendim. Nerede o? Sleep'teydi galiba. Evet. Ben de pembesini yaparım.
Bu nasıl bir şey? Ay çok kötü. Pembe. Bordo yapalım, bordo bordo. Bordo güzel. Bordo güzel canım. Make-up. <laughs> Bence bu çok güzel oldu biliyor musunuz? Öncekine göre bence bu birinci. It's my girl face.